Hepinize merhaba. Bugün sizlere alkol bağımlılığından bahsetmek istiyorum. Alkol yüzyıllardır kullanılan keyif verici, psikoaktif bir madde aslında. E, tüm toplumlarda kullanımı var. Hem Batı toplumlarında hem Müslüman toplumlarda alkol kullanımı bir nebze kabul gören bir madde. Eğlencelerde, kutlamalarda, düğünlerde veya kültürel olarak bazı aktivitelerde kullanılabiliyor. Peki alkol neden bir sorun haline geliyor ve kimler bağımlı oluyor? Alkol herkeste bağımlılık yapmıyor. Genetik olarak yatkınlığınızın olması ya da davranışsal bir öğrenme şekliyle öğrenmiş olmanız burada önemli bir problem. Ya da bazı psikiyatrik problemlerde alkol kullanımı artabiliyor. Alkolle ilgili kullanım ne zaman problem oluyor diye baktığımızda Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği kullanım ölçüleri var. Haftada yirmi bir birim alkol kullanımı erkekler için, kadınlar için on dört birim alkol kullanımı problemli kullanıma tekabül ediyor. Bir birim alkol bir kadeh şaraba ya da bir birim alkol bir küçük biraya eşdeğer. Peki bu miktarlara kişiler bir anda ulaşmıyorlar. Önce sosyal içicilikle başlıyorlar. Sosyal ortamlarda birkaç kadeh almakla başlıyorlar. Ama gittikçe bu miktarın artması artık problemli alkol kullanımına, sonraki bir basamak sonrasında da bağımlılığa neden oluyor. Bazı kişiler bağımlılık açısından daha yatkın oluyorlar. Özellikle genetik olarak ailesinde alkol bağımlılığı olanlarda alkol bağımlılığı daha yüksek bulunuyor. Peki e, bağımlılık için hangi belirtiler e, ön plana çıkıyor? E, birincisi istenilen etkinin elde edilebilmesi için giderek alkol miktarını arttırmak. Biz buna tolerans diyoruz. Yani önceden bir birim ya da iki birim alkolle sarhoş olurken artık üç birim, dört birim, beş birim alkolle sarhoş olmak. Ya da alkol almadığınız zaman çok ciddi kesilme belirtilerinin olması. Sinirlilik, gerginlik, ellerde titreme, uykusuzluk. Artık bu kesilme belirtileri olmasın diye alkole devam etmek. Bu da yine alkol bağımlılığı için çok önemli kriterler arasında. Tabii bunların ikisinin de olması şart değil. Başka belirtiler de önemli. Örneğin ciddi sağlık sorununuz olduğu halde karaciğer yetmezliğiniz var veya gastrointestinal sistemde sorunlarınız var veya epilepsi hastasısınız, alkol kullanımına devam etmek ve bırakamamak. Bir diğer problem de alkolle ilgili başı çok belaya girdiği halde işte karakolluk oluyor veya trafikte ceza yiyor, alkollü araç kullanıyor. Yine alkol kullanımına devam etmek. Başka bir problem yine alkolü sürekli bırakma çabaları, çabaları ve bırakamama.
Ee, yine alkolün getirdiği birçok sosyal, ailevi ve mesleki problemlerin neden olması. Tabii kişiler alkol bağımlısı olduğunu kabul etmiyorlar genellikle. Genellikle kendilerine sosyal içiciyim olarak adlandırıyorlar. Peki bu sosyal içicilik kavramı gerçekten sosyal içicilik mi? Bunun ayrıntılı olarak konuşulması lazım. Yani kişiler haftada kaç birim alkol alıyor ona bakmak lazım. Eğer sosyal ortamlara çok giriyorsanız ve aldığınız alkol miktarı az önce bahsettiğim birimlerin üstüne çıkıyorsa yine problemli alkol kullanımı oluyor bu durum. Kişiler bir anda alkol bağımlısı olmuyor arkadaşlar. Bu bir süreç ama farkındalık kişi son safhaya geldiği zaman olabiliyor. Genellikle alkol kullanan kişinin ailesi, yakınları, sevdikleri bunda, bunu fark ederler ve doktora getirirler, danışmanlık alırlar. E, alkolle ilgili tedaviye bakacak olursak e, ikiye ayırabiliriz tedaviyi. Bir, detoksifikasyon süreci, iki, uzun dönem e, alkol bağımlılığı tedavisi. Detoks, detoksifikasyon yani e, alkolden arındırma tedavisi ağır içiciler için genellikle iki üç haftalık bir periyoda tekabül ediyor. Daha hafif içiciler e, ağızdan e, bir ilaçla daha ayaktan tedavi olabiliyorlar. Ama ağır içicilerde mutlaka hastaneye yatış gerekebiliyor. İkinci uzun vade tedavide ise alkolden tiksindirme, alkol hangi problemlerde alkole başvuruyor, bunlarla ilgili farkındalık oluşturmak ve çözüm önerilerinde bulunmak ya da eşlik eden bir psikiyatrik problem varsa bununla ilgili bir tedavi vermek ikinci aşamada önemli. Özellikle uzun dönem alkolle, alkol bıraktırma tedavisinde naltreksan ve akomprasatın verdiği güzel sonuçlar var. Özellikle ilk altı ay bu ilaçları kullandığımızda alkol, e, alkolü bırakma ile ilgili çok pozitif sonuçlar elde ediyoruz. İlk altı ay bu anlamda e, çok önemlidir. Alkolle ilgili probleminiz olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir uzmana başvurun.